Yıllardan bu yana süregelen herkesin rüyasına giren adam efsanesi yeniden gündeme girdi. Sosyal medyada herkesin konuşmaya başladığı adamı rüyasında gören herkes büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Ancak herkesin aynı rüyayı görmesinin nedeni hala çözülebilmiş değil. Dahası konuya ilişkin iddialarsa başta rüyayı görenler olmak üzere herkesi tedirgin etti. Söylenene göre esrarengiz adam büyük bir şirketin insanları akıl hastasına dönüştürmek için planladığı oyunun bir parçasıydı. Sosyal medyanın en çok konuştuğu konulardan olan herkesin rüyasındaki adam yeniden tartışma konusu haline geldi. Aslında çoğu insan bu hikayeden fazlasıyla korkuyor. Hatta internette dolaşan temsili görüntülere bile bakmak istemeyenler var. Ancak ortada ciddi anlamda merak uyandıran bir şey bulunuyor. Nasıl oluyor da herkes aynı adamı görebiliyordu? Şimdilik bu durum netlik kazanmış olmasa da konuya meraklı insanlar tarafından çok sayıda iddia ortaya atıldı. Bu iddialardan en yeni olanına göre ise esrarengiz adam insanları akıl hastasına dönüştürmek amacıyla bir şirket tarafından yönlendiriliyordu. Gelin önce bu ürküten iddiaların hedefindeki esrarengiz adamın nasıl ortaya çıktığına bakalım. 2006 yılında New York'ta tanınmış bir psikiyatr kabul ettiği hastasının garip bir rüyasını dinledi. Bu rüyada hasta bir adamın kendisine hayatıyla ilgili tavsiyeler verdiğini görmüştü. Daha ilginç olanı ise bu yüzü rüyasında ilk kez görmüyordu. Aynı adam daha önce de sıklıkla rüyalarında ortaya çıkıyordu. Fakat hasta bu adamı daha önce hiç görmediğine emindi. Haliyle neden sürekli rüyasında gördüğüne de bir türlü anlam veremedi. Psikiyatrist ise hastadan rüyasında gördüğü adamın bir robot resmini çizmesini ister. Sonra da bu resmi diğer doktor arkadaşlarına gönderir. Onlardan hastalarına bu resimdeki adamı rüyalarında görüp görmediklerini sormalarını ister. Ne var ki 4 hasta daha resimdeki adamı rüyalarında gördüklerine dair yemin ederler. İddiaların ilk kez ortaya çıktığı tarih olan 2006'dan günümüze kadarsa birbirini daha önce hiç görmemiş 2000 farklı kişi daha bu adamı rüyasında gördüğünü söyledi. Üstelik bu insanlar aynı ülkede bile değildi. Los Angeles, Berlin, Sao Paulo, Tahran, Beijing, Roma, Barcelona, Paris, Yeni Delhi ve Moskova. Yani dünyanın dört bir yanında aynı olay meydana geliyordu. Dünyanın dört bir yanında insanlar bu adamı arıyordu. Fakat bu adamı daha önce hiç kimse görmediği için haliyle esrarengiz adamla ilgili pek çok efsane ortaya çıktı. Sonrasında ise bu ilgi sokaklara kadar taştı. Hikayenin ne olduğunu anladığımıza göre şimdi de ortaya atılan iddialara bakalım. Bu iddialardan ilki arketip teorisidir. Jung'un psikoanalitik teorisine yaslanan bu görüşe göre bu adam kolektif bilincin yarattığı bir arketipti. Arketipleri ve kolektif bilinci şöyle özetleyelim.
İnsanları birbirine bağlayan görünmez bağlar vardır. İnsanların ürettikleri düşünceler de binlerce yıldır ortak bir bilinç ağında toplanır. Mitler, folklor, sanat, dinler ve imgeler bu bilinç ağında yer alır. İşte teoriye göre esrarengiz adam da tıpkı bu saydıklarımız gibi ortak bilinç ağına yerleşmiş vaziyettedir. Bu nedenle de çok sayıda insan rüyasında aynı adamı görüyor. Diğer bir teori ise söz konusu olayı dini bir bakış açısıyla ele alıyor. Dindar kişilerin olaya getirdiği bu yaklaşıma göre esrarengiz adamın görüntüsü aslında kişinin büyük yaratıcı yerine kafasında konumlandırdığı bir imajdan ibarettir. Yani esrarengiz adam yaratıcının bir temsili durumundadır. Bir de rüya sörfü teorisi bulunuyor. Teoriye göre bu adam insanların rüyalarına girmeyi başaran gerçek hayattan bir insandı. Psikolojik özel yetenekleri sayesinde de buna muktedir biriydi. Mesele de haddinden fazla büyüyüp viral olunca bu adamın resmi kıtalara yayıldı ve popüler kültür figürü haline geldi. Ve son iddia. Bu aynı zamanda esrarengiz adam olayının yeniden gündeme gelmesini sağlayan iddiadır. İnternetteki forumlarda ciddi bir tartışma haline gelen bu fikre göre esrarengiz adam büyük bir şirketin insanları akıl hastasına dönüştürmek için planladığı bir oyunun parçasıydı ve uzun yıllardır buna devam ediyorlardı. Fakat şirketin kim olduğu, neyi amaçladığına yönelik kesin bir bilgiden bahsedilmiyor. Bu yüzden de söz konusu iddiayı diğerlerinden ayıran somut bir şey yok. O halde söz konusu fikirler sadece iddialara dayanıyorsa sizlere de konuya ilişkin düşüncelerinizi sormak istiyorum. Esrarengiz adam nasıl oluyor da pek çok insanın rüyasına giriyordu? Yoksa bütün bunlar sadece kulaktan kulağa yayılmış bir efsane, yani yalan mıydı? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.